Oh! Düşeş!
Çüş! Eşek zarı!
Bu buraya mirim.
Şimdi sıra bizde bakalım. Hadi oğlum bakayım.
2-1 oyna!
Sende de amma el var be mirim.
Sen sussana be kardeşim oradan, Allah Allah ya!
Dübeş, 2'den 2!
Aa, bu iş burada biter.
Eyvallah!
Allah! Allah! Dikkat et be kardeşim!
Biraz da işimize bakalım.
Bakalım mirim.
Tren de geldi zaten.
Evet beyler, şahane hediyelikler bunlar.
Ne şans be!
Buyurun, şahane hediyelikler.
Usta, makarna tabak.
Buyurun.
Geldim!
Yunus, seninki gene yenildi.
Olacağına bak Ziya baba.
Hadi bakalım, şahane hediyelikler. Buyurun, buyurun beyler. Mirim, mirim, buyurun.
Yunus Reis!
Emret abla.
Yunus Reis, hanımefendi balık istiyor.
Ben akşama getiririm. Bunlar size göre değil.
İyi, ölse geç kalma.
Arabadaki kız kim be?
Duymadınız mı? Handan Hanım'ın yeğeni gelecekti, o olsa gerek.
Hanımefendinin yeğeni böyle köylü olur mu be?
Rahmetlinin kızı, hey gidi, fakir bir muallime vardı diye attılar yuvadan zavallıyı. Sonra da bir köyde öldü. Bu da onun kızı besbelli.
Aa, ooo, Ali Bey de gelmiş.
Aslan gibi oldu maşallah.
Al bakalım, zehir zıkkım olsun.
Yo, öyle deme, bileğimin hakkıyla.
Bilene köpek etsin senin, ye bakalım.
<laughs>
Ha? Ha, Doktor Ferit değil mi o? Bak sen işe!
Kimmiş o?
Bilmezsin, buralıdır. Ama bir gönül meselesi, kaçtı gittiydi. Yıllardır görünmediydi.
Ah, bırak şimdi, gelene bak!
Amanın, cümbüş var!
Uy!
Ha istediğin bu muydu?
Ayıp ettin deli bey amca!
Böyle senin babandır Durzi!
Kızma be amcacığım, seviyorlar seni işte.
Defol mikrop, ha sen onlardan daha hergılısın!
Ya pataklasın değil mi?
Dur dur dur. Bak.
Oldu.
Ay ay ay.
Defol namussuz, seni rezil edepsiz namussuz!
Amca saat kaç?
Bakayım saate.
Beşe on var.
Tam 5'te gel burnumu ye.
Ey vay namussuz velet seni gebertin!
Kıyma bana amcacığım, bu öğretti.
İkiniz de geberin he mi?
Ay yapma, yapma, yapma amca!
Namussuz seni gebertin!
Yapma amca!
Ay şuna bak!
Türkiye'nin oğlu!
Ayıp ayıp! Yoksa kiraz mı istedi yavrucak?
Aslanın oğlu kirazından ben de bu!
Aa, haksızsın Mirim, bahçende kirazdan geçilmiyormuş.
Ya ya ya!
Size ne be daha?
Hadi efendim!
Bir tane kopardık mı dövüyor bizi.
Ayıp ayıp! Haksızsın işte, hiç böyle konuşma. Sonra çocukları bodruma kapatıyormuşsun.
Oh olsun, iyi halt ediyorum.
Evinin mahzeni çocuk iskeleti doluymuş.
Darısı başına velet!
Bak amca, bir avuç meyve için kasabanın çocuklarına eziyet etmeye hakkın yok.
Ne halt edeceğiz da?
O kirazları toplayıp çocuklara dağıtmazsan gelir hepsini yolarız.
Yolarız, yolarız efendim.
Gelin, ben de sizi çiftemle beklemesem nah böyle olay, nah!
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister.